Emir Luna Park'ta dönen uzay gemisi oyuncağına biniyor, gözleri heyecanla parlıyor. Oyuncak gemi yükselirken Emir kendini yıldızlar arasında süzülürken buluyor. Pofuduk, Emir'in kucağında şaşkınlıkla etrafa bakıyor, kuyruğu sallanıyor. Uzayda rengarenk gezegenlerin arasından geçiyorlar, çok güzeller. Emir ve Pofuduk uzaydaki bir gezegene iniyorlar, kumları mor renkli. Pofuduk eğlenerek mor kumların üzerinde yuvarlanıyor, Emir gülüyor. Emir yeni bir uzay üssü kurmaya karar veriyor, çadırını açıyor. Birlikte uzay gemisinden getirdikleri yiyecekleri düzenliyorlar. Gece oluyor, Emir ve Pofuduk uzaydaki yıldızları izleyerek uykuya dalıyorlar. Güneş doğuyor, Emir ve Pofuduk yeni maceralara hazır, gülümsüyorlar.